Geçtiğimiz ay ihalesini gerçekleştirdiğimiz Edirne Belediyesi mücavir sınırları içerisindeki ambalaj atıklarının toplanması, taşınması ve ayrıştırılması işiyle ilgili ihalemizi tamamladık. Bu kapsamda cam atıklarıyla ilgili, cam atıklarının kaynağından ayrı toplanmasıyla ilgili yüklenici firmamız tarafından mahallelerimize cam atık kumbaralarını tekrar koyuyoruz. Amacımız atıkların kaynağından ayrı toplanması, geri dönüşümünün sağlanması. İlimiz genelindeki bütün mahallelere cam atık kumbaralarımızı yerleştireceğiz.